Dönüyorum eve. Onunla olmadı. Yeter amına yer yerde ya. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oradan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte her yerim kaşınıyor. Yemin ederim bak şuraları. Çünkü yeni tıraş oldum bak, parayı buldum, tıraş oldum. Ana kanaldaki videoda ağlıyordum işte param yok falan filan diye gittim borç aldım milletten, sağdan soldan bir şekilde aldım yani. Bugün sizlerle birlikte bugün Recep İvedik olduk, Keko olduk. Bu sefer de AYKUT Elmas. AYKUT Elmas olacağız bugün de. Aykut Elmas'la birlikte isterseniz e, şunları da falan da olabiliriz yani. Bunlar biraz daha arka planda kaldığı için. Evet geldi nene. Bu arada ben bu oyuna gittim yazdım. Ben bu oyuna gittim yazdım. Böyle böyle beni de ekleyebilir. Ya bir dur başlama ya, konuşuyoruz. Ben bu oyuna ya üçüncü değişim ya. Ben bu oyuna gittim yazdım böyle böyle. Kardeşim bak buralarda ünlüler münlüler var, ben eksiğim. Ben de ünlüyüm. Beni de üç beş tane üç yaşında çocuk tanıdı. Neyse ne işte gittim yazdım böyle böyle beni de ekleyebilir misiniz falan diye. Adam bana geri dönüş yaptı, dedi ki böyle böyle oyunun sürümü mü bir paket bir şeyi eski. O yüzden oyuna hiçbir şekilde güncelleme getiremiyorlarmış. Beni mi yiyor artık, gerçek mi bilmiyorum ama. Bakalım şimdi AYKUT Elmas olalım. İlk önce normal Aykut Elmas'tan başlayalım. Abi turnuvaya katılacağız biz ya. Osman Aga geldi. Ekrem abi Beyaz Rus'tur. Tamam bunu üçüncü değişimiz ama. Osman Aga biraz zor bir karakter.
Çabuk benim tüfeğimi getir.
Çabuk benim tüfeğimi getir diyor. Vuracağım amına koydum. Çıplak oldu lan o. Abi dayak yiyoruz. Başla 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 başla. Bak çıplak oluyor, benim ekrana geliyor ama ya. Şu tarafta çıplak ol, şu tarafta.
Çabuk benim tüfeğimi
Ananı öldüm. Net öldüm. Bak bak bak. Osman Aga'ya bak lan, nasıl vücudu var bok yeni. Abi Osman Aga hem balta fırlatabiliyor hem tüfek. Yani her şeyi yapabiliyor. Böyle işim var ya, bak baba. Safiye'ne sokturtma şimdi bana burada. Tamam, neredeyse canımız gitmedi. Tamam, Osman Aga'nın ağzına sıçıverdik. Tamam, Aykut Elmas iyi iyi ilk oynadığımız zaman. Bu arada aklınıza başka oyunlar geliyorsa olmadan söyleyin şu an. Ya sıçacağım Safiye'ne, ver şu, gel buraya ya. Aklınıza başka oyunlar falan varsa onu da bana söyleyebilirsiniz. Abi dayak yemiyor bok yenin moru. Dur bekle, sakin sakin. Balta fırlatacak, ben de zıplayacağım. Abi zıplıyoruz, bir sike yaramıyor ya. Taşaklarıma geldi. Vur vur İbo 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 yardım et. Tamam eşitlendik. Ananı avradını ananı. Vur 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 vur. Yes! Tek attık böyle ıslak keki bir yolladık, ağzına sıçtık. Osman Aga iki birden iki birden bir sıfırdan iki bir yaptık, konuşamadım ya. Keşke beni de ekleseler böyle mesela. Düşünsenize beni eklediğini. Bu oyunun yorumlarına gidin yazın. Bir şekilde Emirhan Baba Pro'yu getirin deyin, tamam mı? Deyin ki işte böyle böyle. Düşünsenize bir e, ilk halim var. Kel ve şişko halim, böyle sarı tişörtlü falan. İkinci halim rezil halim işte e, ne? Gözlüklü iki bin yirmi iki Emirhan Kuri, böyle saçım hayvan gibi. Üçüncü de kaslı Ema. Ya böyle bir şey olur büyük ihtimal. Ondan daha iyi olur büyük ihtimal. Bu arada Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın çünkü bak takip etmeyen beni kaçırır. Abi fırça tel gibi oldu, bu ne ya? Osman Aga ev kombine he. Safiye ile yiyişme kombine. Tamam şaka yaptım. Bunu bile eklemişler, beni eklemiyorlar ya. Neyse Recep İvedik. Aha bu kim? Ya Recep İvedik ya. Aykut Elmas olduk, bu kim? Sönmez Reis. Tamam tamam. Ben bunun ağzına sıçarım velet Aykut beraber. Bak boyum da kısa, boy avantajın da var. Fırlat fırlat, ıslak kektir, her boku sıç yüzüne fırlat amına. Abi İbo yardım et. Bak ışınlanıyor ha. Abi bunu bir de YouTuber halini yapacaklar işte. Sallıyorum işte kimi koyacaklar. İşte Meto'yu koyacaklar, Enes Batur'u koyacaklar, beni de koyacaklar. Çok sarmaz mı? Oy.
Çok zor. Ananı satayım, çok zor. Çok aşırı zor. Abi tükürüp basıyorum, vurmuyor ya. Vur İbo İbo. Ellere bak. Abi eşit canımız ya. Abi zor ya. Abi kaçıyor. Lan lan öldüm. Aa, tamam bir bir. Abi beni şuna bir ekleseler bir video çekerim var ya. Vallahi çıkmam oyundan. Tamam ben bu İbo'nun bunun da ağzına sıçtım ben. Abi tükürüyor orospu. Vur İbo İbo İbo. Ha tamam. Abi yüzümde kıllar var ya. Oh kazandık tamam. Aa teyze geldi. Uy final derece Vedik. Matrix teyzenin ağzına sıçarım. Teyze meyze değil bu, bildiğin erkek ama. Hep rushlayacaksın. Bu oyunun taktiği bu. Hep rushlayacaksın. Her şeyi rushlayacaksın. Tamam teyzenin de ağzına sıçtık. Tamam ağzına sıçtık teyzenin. Bu arada yorumlara yazın. Şimdi durdur videoyu. Bak şu an durdur. Git. Şu an durdurma. Dikten sonra durdur. Sizce Aykut Elmas mı yoksa Recep İvedik mi? İkisinden birini seçin. Bana kalırsa e, Recep İvedik değil. Aykut Elmas abi. Aykut Elmas her türlü. Ya ben ne dır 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 konuşuyorum ya. Oynuyorum ben hadi. Ama şu an kaybediyoruz gibi gözüküyor. Abi ağzıma sıçıyor ya. Vur vur İbo İbo İbo. O eşlendi. Ay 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 ay. Ay. Ağzı sıçayım ya. Abi bir tane teyzeden dayak yiyoruz ya. Ağzına sıçarım senin karı diye ha. Orospu. Bu arada bu yan kanalda rahat rahat sövebiliyorum ama ya ana kanalda o öyle geçmiyor. Ana kanalda hayvan gibi sardolar yiyorum. İbo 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 İbo. Ananı kaybedeceğiz herhalde. Abi bu cüce Aykut Elmas bok yemiyor ya. Vur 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 vur. Ya ağzına sıçayım ya. Of Aykut Elmas. Of. Teyze Aykut Elmas kaybetmez. Anne. Mehmet Şef geldi piç. Hiç sevmiyorum. Oha boya bak. Uy çok güzel tokatladı. Biz bunu rahat alırız. Biz bunu rahat alırız. Canımız baksana bizim çok az gitti. İbo yardım et. Vurduk tamam. Bu el bizde. MasterChef Mehmet yazmaları lazım. Memo muydu ismini unuttum ya.
Nasip de varsa.
Lan nasip de varsa boşa gitti ya. Çok kolay dövdüm ya. Oy. Aa Acun'la V S atalım. Gardırop Fuat geldi biraz zor. Hıyar mıraya fırlatıyor.
Nasip de varsa.
Abi dolabın içine saklanabiliyor ya. Hıyardan kaçılmıyor da. İşlemedi. Abi çok fena kaybediyoruz. Aa. Ya of! Sıçarım dolabının ağzına. Uy çok kötü tokat vur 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 vur. Çok öne, çok iyi öne geçtik.
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
Öyle bir tokatladık ki var ya neye uğradığını şaşırdı. Bir daha son round.
Duman oldum.
Bak ya sıçacağım dolabının ağzına, ben kaçamıyorum ya burada. Bu arada bir tane Aykut Elmas'ın oyunu var. Onu hatırlayan yemin ederim var ya buraya koyacağım hatta. O oyunu oynayabilsem aslında çok güzel saracak da. Ama oyunu bir hiçbir şekilde bulunmuyor. Yani oyunu artık... Ya sıçacağım ağzına senin ya. Geri zekalı.
Duman oldum.
Allah'ım ya. Kafa gözü alacağım şimdi. Vur vur vur. Tamam kazandık galiba.
Duman oldum.
Abi ne oluyor ki vuramıyorum. Oo final. Final Acun macun. Diş macunuyla final. Parasıyla bizi tokatlayabilir. Hatta para fırlatıyor normal zaten. Vur vur vur. Sert vur sert vur. Acun tokatlar. Acun'da ne var amına koyayım? Düşünsenize on beş sene sonra Aykut ay ne Aykut Elmas. Survivor'a katılıyorum ve ondan sonra Acun bunları görüyor. İçer ağzıma. Niye işlemedi mesela? Vur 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 vur. Ananı önüme geçti. Aa önüme geçti tamam. Kazandım. Kazandım. Mükemmel. Şimdi son bir el daha oynayalım. Bu sefer kimle V S atsak ya? Normal Aykut Elmas alalım. Bakalım karşımıza. Aa, Aa, beklesenize, ben harita alma satın alma param yok ki. Yemin ederim şu an hesapta üç lira var, bak gösteririm şimdi size bak. Dur alabilir miyim acaba? Dur, arenalar, arabalar kaç para? <gasps> Beleş alabiliyoruz. Allah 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 her yere al. Şimdi kim gelse sahil kasabası yok. Doğa yürüyüşü de sarmaz. Tahmin edelim mi kimi verecek? üç hakkım var. üç kişi seçeceğim. üç kişiden birini verirse bu video like atmayanın götünü eve gider ısırır. Birincisi Kutay. Kuzey Güney miydi? Kuzey Kuzey Kuzey. Ne Kut Kutay kim amına? Kuzey. Ya bir tane adam var ya abi, ismini bilmiyorum ya. Ejderha mıydı? Gene Kemal Sunal'da oynuyordu, tamam mı? Ya Kuzey ya Kemal Sunal'da oynayan adam ya da Burak Reis. Mehmet Şef'ten o kadar kolay bir olay yok. Ben bunu tokatlarım hatta bak. Bak sahnesinde bitireyim mi? Abi kaçmasa sıçtım ağzına, bu kadar basit, bitti. Bu oyunu fazla oynamayacağım, yine kısa tutacağım, ben de umurumda değil çünkü. Vur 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 vur. Mehmet Şef bir şeyler yapıyor. Şeye giriyoruz, baga. Yavaşlıyoruz yani, yavaşlıyoruz. Ne bak amına. Lan kekim boşa gitti. FETÖ'cü var ya, ay FETÖ'cü diyorum pardon. Halil'i bu çok güzel vuruyorlar. Neyse diğer süre abone olmayı unutmayın. Like atmayı, güle güle bay bay. Bu oyun devamını gelmesi istiyorsanız ve kimi yapmamı istiyorsanız yorumlara belirtin. Tabi seviyorsanız oyunu, yoksa belirtmenize gerek yok. Başka bildiğiniz güzel oyunlar telefonla, çünkü bu yan ana kan yan kanala yan kanala yan kanala çekilecek videoları biliyorsanız, lan ne videosu ya? Yan kanala çekilecek oyunları biliyorsanız yorumlara belirtin hemen. Neyse güle güle bay bay.